Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yeni bir market videosuyla karşınızdayım. Bugün ailemle birlikte markete gideceğiz. Evin ihtiyaçlarını alacağız. File markete gitmeyi düşünüyorum. İlk defa gideceğim. O yüzden çok heyecanlıyım. Hadi gidelim. Şimdi markete geldim. Şimdi turşu bölümüne geldim. Ee, acı biber turşusu alacağım. Şunu da alacağım bir tane. Ee, mayonez ketçap alacağız bir de. Hayır, sarımsak. Şimdi makarna bölümüne geldim. Şu babanın şu makarnalarına bayılıyorum. Bundan alacağım. Çorba alacağım. Knorr'un şehriyeli çorbası.
Başkan. Tamam. Makarna koyun sosu. Mantarlı makarna sosu.
Şimdi en sevdiğim reyona geldik. Çikolata reyonuna. Çeşit çeşit çikolata var burada da.
Şimdi cips reyonlarına geldim. Bir tane çerezzadan alacağım. Başka da bir şey almayacağım.
Üç yok.
Şimdi de Elif'in istediği bir şey alalım. Ne istiyorsun Elif?
İstiyorsanız bir şey alın hadi.
Hmm, hayır. Artık alışverişimiz bitti. Şimdi kasaya doğru gidiyoruz. Bakalım ne kadar tutacak. Şimdi aldık. Arabaya yerleştirmek için gidiyoruz.
Sağ olun.
Şimdi arabaya yerleştirdik ürünleri. Ee, hepsini göstereceğim eve gidince size. Arkadaşlar şimdi geldik. Neler aldım şöyle kısaca göstereyim size. Mayonez aldık. Elma sirkesi. Bir tane yarım yağlı süt. Şalgam. Makarna. Fanta. Kabartma tozu. Bir tane çikolata. Danone. Maden suyu. Pudra şekeri. Kaprisan. Krema. Şöyle Kinder aldım bir tane. Knorr'un çorbası. Şöyle diş macunu. Ve şu bizim mutfağın çorbalarını merak ettim denemek için. İki tane. Şu makarnaya zaten bayılıyorum. Çok güzel oluyor. Öneririm herkese. Bir tane spagetti. Şimdi şuna. Çamaşır suyu. Süt. Bu biberden aldım. Öteki biberi bıraktım. Bu daha güzel çünkü. Tavuk. Diş fırçası aldım. Çok tatlı gözüküyor. Ketçap. En sevdiğim cipslerden. Sütlü sıralamalı. Bir tane daha diş fırçası. Ve bir tane daha Kaprisan aldım. Şöyle tuvalet kağıdı aldım. Bir sürü patates aldık. Bu kadar arkadaşlar aldıklarımız. Arkadaşlar size de veda edeyim artık. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.